Trump'tan herkese hoşlar. Ve bugün sizlerle Murat abi G F'nin e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, evet. Devam ediyoruz. E, ve videoya videoya da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Artık bildiğiniz gibi diyeceğim dedim. Art, artık diyorum, e, bildiğiniz gibi e, like, beğeni gelirse videolar daha daha aşırı hızlı geliyor. Ne söyleyeyim. Videolarda yüklendi üç tane. Laptopu götüremedim. Bugün kuzenim çekerim dedi. Çeker mi bilmiyorum. E, dedi istediğiniz e, istediğin e, istediğiniz oyunu söyleyin yeter ki dedi. Ben e, oyunu alıp size sunacağım. E, ve bunun C D koleksiyon kole C D koleksiyonu koleks ne kole, e, C D koleksiyonu var arkadaşlar. Evet. E, bu yüzden C D koleksiyonu olduğu için bunu da göstereyim dedi. Gösterecek ya zaten. Hile mi yapıyorlar? Ne yapıyor ya? Evet, sas yok azıcık daha yapalım. Sana yardımcı ol. Sen bana yardımcı olabilirsin. Onun kenarlarından alayım. Alıyorum. Abi bunlar kapandı bir süre. Evet. Hadi. kırk beş tane bu. Bir tane daha basalım. Arkadaşlar yeni hesabımdan şu an giriyorum. Azıcık daha yapalım o zaman. Aa, böyle yapıyoruz. Bunlar işte bunlar çok akıllı demek lazım. Geri git bak. Alsana lan. Artık almıyorum. Doldu. Tamam. Yes. Şimdi para altmış sekiz bine kadar yaptım. Bunda da yetmiş bin olacak. Ve para çok var. Azıcık daha. Dur lan neyse. Ha, yes. Tamam şimdi. Şimdi seksen bin olmuştu. Ve F P S. Şimdi markete gitmek için ne yazmamız gerek? Bunu ben neden? Şu abi markete gitmek için ne yazmam gerek ya? Al bir tane. Al. Aldım yürü. Gidelim. Yürü. Lan. üç milyon. üç milyon varsa biz ne yapalım ya? Kelleş. Ne yapmayalım? Biraz dolar. kırk İstemiyorum. Bunu istemiyorum. yirmi yirmi milyon alacağım. Sadece Almadık birbirine. Ah. Ah. Keşke almalısın. Hmm. Bir sürü boş boşuna. Pokuma gitti çünkü. Pokuma gitti. <clears throat> Evet. Eyvallah iyi. Hiçbir şey yok. Vermiyorum lan. Fokma Allah'ına. Al. Al. Dur bir şey yapacağım. Vallahi bunu kim? Aha bana. Dur. Aha bir şey istemem, kendimi keserim. Ha benim yiyecekler gitmiş, ben bunları. Evet. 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 Ha. Şimdi boş boş mu olacak yani? Ben bilmiyorum. İsterseniz hemen bundan sonra e, benim kaldığım Skyblock'a gidelim. Bunda da gelişelim. Bu videodayken bunda da gelişelim. Bence böyle olsun. Şimdi bunu da yapayım. Ha, bu kadar yeter. Çünkü diğerine gitmem lazım. Evet. Kim kafada kaç var? sekiz mi? sekiz mi? sekiz dediğimiz. Evet. Güzel, bağlantıyı kesip hemen bu böyle veriyor. Ben de bilmiyorum. E, olsaydı ya. Bunda bir sıkıntı var galiba. Bilmiyorum. Ya buna değil ben. Biz bence bundan devam edelim. Ben buna bakarım. Buna yazınca geliyor. Buna olunca ben de bilmiyorum. Ben bunu yerine devam kaldığım yerden e, bakarım buna. Buna, buna var lan. Bak lan. Kır. Burada ne var? Bak bak bak. Bak burada bir şey bir şey Kim yazdı? Ha ha he he he. Bence bir bilin arkadaşlar. Ay F P S düşüyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Oo, dokuz yüz yirmi. Çok güzel. Çok hoş. Evet. Ben bunu yüz bin yaparım kardeş. Ve de zırh çekmemiz lazım. otuz üç yerine bir tane daha basarız. Dur da. Dur. Geliyor. Evet. Eh. Tırar tırar. Hı. Dur, ne oluyor bu? Ee, çıkalım. Lan. Hı. Korktum. Ee, lan, çok F P S düşüyor arkadaşlar. Kusura bakmayın, özür dilerim. Hı. Ya öyle yüz bin ya. Çok haklısın var, çok haklısın, haklısın. Sağ. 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 E sen bakmıyor musun ya? Aklım güzel ya. Ben alırım, sen kal ya. Aynen, sen kalsaydın çok güzel. Hiçbirini almadı neredeyse. Aldı ve doldu. Öyle yapmış. Bilmiyorum. Ay, çok güzel. Artık elli bin birisine verebilirim. Volkan elli bin vereyim mi lan? Artık Volkan bir daha olabilir. Öyle böyle.
Bakayım. Yok. Yok abi, ben bu bölüm markete gitmem lazım. Volkan nerede? Lan sak. Bedava kılıç oldu lan. Aa, bedava kılıç oldu. Volkan yazmamış şeydir. T bas. Yok, yazmamış. Hadi Volkan ama. Söyler misin bana? Hadi. Hadi Volkan. Bekliyoruz. Kanka olma iste. Ee, biz de yapsak mı? Olsak mı olmasak mı? Ben değil mi? Desem mi? Değil mi? İşte. Yok ya, ben istemiyorum. Yok. Az sonra bitiririm arkadaşlar. Ay. Ay. Kazan mı? Evet. Sıfır almış. Of of of, F P S şu an çok düştü arkadaşlar. Kusura bakmayın. Heh. Gelin. Yazalım. Bunu biraz olsak mı? Ben bakarım. Hop. Hop. Ne takip edin? Tamam diyeyim bari. Bu mesaj az daha. Bekleyelim. Hı. Az saat bundan yok.
Hadi gidelim. Hı? Slash. Nerede lan bunun ağzı? Nerede? Şöyle geçiyor mu? Var. Hı. Oldu sonunda. Evet gel. Uf, sonunda. Sona bak lapsak. Şimdi evet arkadaşlar geldik. Ne yapalım? Ee, girelim. Kaç para? Şunu alıyoruz. Al şunu, şunu, şunu. Evet, aldık hepsini. Giy. Yes. Artık tam hazırız. Bunu atabiliriz. Şimdi de slash warp lapis yazıp hareket etmeyin. Yeni gidebiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyleydi. Ee, daha çok video gelmesi için like, beğeni atmayı unutmayın. Bugün de bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı.